Aziz kardeşlerim, dünya hayatındayken cennete girecekleri bizzat Peygamber Efendimiz tarafından müjdelenen 10 kişiye Aşere-i Mübeşşere diyoruz. İsimlerinden önce taşımış oldukları ortak vasıflara temas edelim, hatırda kalsın. 1. Bunların hepsi ilk Müslümanlardan olup İslam'a ve Peygamber Efendimiz'e büyük yararlılıkları dokunmuştur. 2. Hepsi de Kureyş'tendir. Nesepleri Allah Resulü'nün nesebiyle birleşmektedir. 3. Gerektiğinde bunlar Allah yolunda en yakınlarıyla bile savaşmaktan çekinmemişlerdir. 4. Bedir ve Rıdvan beyatına hepsi de katılmıştır. 5. Allah ve Resulünü sevdikleri bizzat Peygamber Efendimiz tarafından açıklanmıştır. Peki kimdir bu sahabe efendilerimiz? Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Abdurrahman bin Avf, Ebu Ubeyde bin Cerrah, Sa'd bin Ebi Vakkas, Said bin Zeyd, Talha bin Ubeydullah ve Zübeyir bin Avvam. Rabbim yollarından gitmeyi ve sahabe kıvamında bir hayat yaşamayı her birimize nasip etsin. Allah'a emanet olun.